Hani Mete Abdullah Kaya'dan alma.
Devletimiz 5084 yasası gereği tersane kurmak isteyen tersanecilerimize 5084 sayılı yasayı 2006 yılında çıkarmıştır. Bununla bölgede 12-13'e yakın tersane Milli Emlak tarafından arazi tahsis edilmiştir. Bunlar arazi değildir, deniz tahsis edilmiştir. Tersane sahipleri de buralara tersanelerinin bir kısmını yapmış, bir kısmını yapamamıştır. Milli Emlak Genel Müdürlüğü Çevre Bakanlığı'na bağlı bu tersanelerin bir kısmının tahsislerini iptal etmiştir. Bu tahsisin 5084'ten çıkarılarak 4076'ya geçilmesi veya irtifak hakkı verilmesi veya hatta bunlar da olmazsa süre uzatılması yapılması için sizleri, sayın milletvekillerimizi, devletimizi davet ettik. Toplantımızın amacı budur.
Çok değerli Deniz Ticaret Odası Başkanımız İrfan abiye teşekkür ediyoruz. Ereğli'de böyle bir günde, böyle bir zamanda birlikte olduk. Ereğli'nin dertlerini, sıkıntılarını bir masaya yatıralım ve valimizle ve milletvekillerimizle, sivil toplum örgütleriyle ve kaymakamımız, belediye başkanımızla bunları değerlendirelim diye düşündük. Ona öncülük yapan dediğim gibi İrfan abiye teşekkür ediyorum. 1974'lerden beri ve geçmişinden beri bildiğimiz ve tersanecilikle ün salan bir ailenin mensubudur. Ereğli demir çelik fabrikalarının kurulmasında babasının, ailesinin çok büyük katkıları olmuştur. Ondan dolayı kendisine bir hem Ereğlili hem Zonguldak halkı olarak teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki hizmetleri de bu vesilesiyle devam edecektir ve ondan sonra gelecek nesiller de o yolda yürüyecektir diye düşünürüm. Bu toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İlimizin önemli büyük ilçelerinden biri olan Ereğli'mizde Ereğli'mizin problemlerini görüşmek, onlarla ilgili değerlendirme yapmak üzere bir araya geldik. Davetin sahibi olan Deniz Ticaret Odası'na ve değerli başkanımıza huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Tabii bizim bugünkü gündemimizin en büyük gündemimizde en büyük yer teşkil edecek olan bölüm deniz ticareti açısından önemli olan tersanelerle ilgili bölge. Ama bunun yanında ilimizin diğer problemlerini de bir şekilde değerlendirme, görüş alışverişinde bulunma imkanımız olacak.
Ereğli'miz, Alaplı'mız bu bölge için yapılabilecekler gözden geçirilecek ve ilimizin diğer ilçeleri ve merkezle ilgili de buradan yansıyacak hususlar olursa onları hep beraber değerlendireceğiz. Ben tekrar bizleri bir araya getiren Ticaret Odası Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Toplantının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Başkanımızın konuşmasının başında ifade ettiği 5084 sayılı yasa gereği tersaneler bölgesinde mağdur olan vatandaşlarımızın, yatırımcılarımızın sorunlarını burada masaya yatırılması adına bir toplantı organize etti. Tahsisi iptal edilen tersane, liman gibi işletmelerimizin projelerinin atıl vaziyetten aktif vaziyete geçirilmesi için neler yapabiliriz? Bu konuda hem fikir alışverişinde bulunmak hem de bu sorunların çözüm için mesafe kaydedilmesi lazım. Uzun zamandır tersanelerimiz burada gerçekten bölgemizin hem istihdam anlamında hem üretim anlamında çok ciddi iş dünyasında yer alan sektörler idi. Ama ne yazık ki biraz sonra yapacağımız görüşmelerde de bunun nedenlerini, sebeplerini de ortaya koyarak hepimiz biliyoruz ki malum krizlerden dolayı bu tip sıkıntılar yaşandı. İşte bu güne kadarki zaman diliminde bu bölgelerimizin atıl vaziyette kaldığı, hem bu istihdamdan faydalanılmadığı hem de üretimin yapılmadığı atıl vaziyette olan bir bölge. Bunun için buranın aktif hale getirilmesi için hep birlikte herkes fikrini ortaya koyarak ilgili ve yetkili kurumlara gidilerek bu sorunun bir an evvel çözülüp ve şehrimizde de özellikle Ereğli ilçemizde de 7.000 8.000 istihdamın sağlandığı bir yerin aktif hale getirilmesi için neler yapabiliriz? Bunları konuşmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Ben tekrar başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Her ne kadar zaman zaman bireysel anlamda Sanayi Odası Başkanımız, belediye başkanlarımız, Kaymakam Bey bir araya gelip bu konuları dile getirsek de mesafe kaydedemedik açıkçası. Ama bütün arkadaşlarımızın bir aynı anda olması, aynı yerde olması, fikirlerini beyan etmesi, ortak bir fikirde buluşması önemliydi. Bu toplantıyı organize ettiğin için tekrar İrfan abiye çok çok, çok teşekkür ediyorum. İnşallah iyi sonuç alırız ve bölgemiz adına da faydalı kararlar alırız, netice alırız diye düşünüyorum. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii biz bu toplantıları daha önce de birkaç defa gerçekleştirdik ve bu yaptığımız çalışmalardan güzel sonuçlar çıktığına ben inanıyorum. İnşallah bu toplantıdan da aynı şekilde güzel sonuçlar çıkacağına ben inanıyorum. Gerçekten tersaneler konusunda geçmiş toplantılarımızda da gündeme getirildi ve bu bağlamda da belli bir mesafe ve yol alındığını bu toplantının oluşmasıyla görmüş bulunmaktayız. İnşallah buradaki diğer bahsedilecek sıkıntıları da yine üstesinden yine hep beraber yaptığımız istişareler sonunda biz belli bir yol tekrar inşallah alacağız. Ve bu bağlamda da bu bölgedeki tersane potansiyelini ülke ekonomisine bir katma değer sağlaması için de hep beraber çalışmamız gerekir. Bireysel Konuları bir tarafa bırakıp bölgesel ve ülkemizin gelişmesinde hep beraber çalışmamız gerekiyor. Ben tekrar bu toplantıyı düzenleyen başkanımıza ve değerli katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Sayın Faruk Çoturoğlu 2018'den sonra bunun başlayacağını belirtmişti. Doğru. Sayın Polat Bey de oradaydı. Fakat arkadaşlar, meseleye Türkiye olarak bakmayın. Ereğli ve Zonguldak olarak bakmayın lütfen. Dünya olarak bakın. Dünya 2016'dan sonra küresel bir krize girmiştir. Dünya ticaretinde Çin ve Hindistan'ın ithalat ve ihracatının azalmasından ötürü gemi fazlalığı meydana gelmiştir. Yani bu şu demektir. Garajdan her gün 10 otobüs kalkıyor. Kriz başladı, 2'ye düştü. Ne oldu? Gemi fazlalığı oldu. Gemi fazlalığı olunca da yeni gemi siparişi verilmedi. Bu kriz Çin, Japonya, Almanya, Türkiye, bütün gemi inşa eden ülkelerde oldu. Türkiye gemi inşa sanayinde 2009 yılında ilk 3'e girmişti. Bugünkü yeri 16.lıktır. Neden? Emek iş gücünündeki artış, fiyat artışı gemi yapım inşaatını kısıtlamıştır. Yok olacak yere gelmiştir. Son 5 yılda Ereğli tersanelerinin ikisinde kendilerine yaptığı gemi ve römorkörlerin dışında bir imalat yoktur. Bunun da sebebi krizdir. Dünyadaki gemi inşaat sanayi ve navlun piyasalarındaki sektörel kriz hala devam etmektedir. Ne zaman açılacak diye sorarsanız ben tarih veremem. 55 yıllık denizciliğim, gemi inşaatçıyım. Mesleğim bu. Türkiye'nin en büyük gemilerini Çınaraltı'nda yaptık. Ama ufukta ışık gözükmüyor. Dünya değişti artık. Dünya daraldı. Gemi sistemleri değişti. Ticaret değişti. Herkes telefonla istediğini yapabilecek hale geldi. Artık eski bir dünya yok. Olmayacak da zaten. Bizim gibi 3. dünya ülkesi sayılan, aslında 2. dünya ülkesi olan Türkiye'nin yerini yavaş yavaş değiştirmesi lazım. Teknolojik sektörlere geçmemiz lazım. Gemi yapması için bir sebep olacak. Ne olacak? Hiç kimsenin 250 milyon, 500 milyon doları yok ki. Bankalar kredi veriyor. Vermiyorlar. 2009 yılından sonra Türkiye'de hiçbir banka hiçbir gemi inşasına para vermedi. Riskli görüyor. Bu riskin ortadan kalkması neticesinde gemi inşaat sanayi canlanırsa biz de bundan pay alabiliriz.
Muhteşem Bakır Bey.
Yıllık